Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Petrov savunmasından mükemmel bir açılış tuzağı göstermek istiyorum. Beyazlar E4 ile başlıyor. E5 yapıyoruz. At F3, at F6 ve at alır E5. Burada normalde D3 sürülür. At kovalandığında boşta kalan piyonu tekrar geri alırız. Fakat ben bugün size farklı bir devam yolu göstermek istiyorum. At C6. Zaten piyon önünde olan beyazlar burada atı kırışmak isteyecek. Atı kırıştığımızda bu piyonu korumak için ve filin önünü açmak için D3 oynayacaklar. Ve burada siyahlarla C5 oynuyoruz. Eğer beyazlar burada atımızı açmızı almak isteyip G5 oynarlarsa burada mükemmel bir vezir fedası var arkadaşlar. At alır E4. Boşta olan veziri sazan gibi atlayan beyazları burada şoka uğratıyoruz. Fil alır F2. Şahın oynayabileceği tek bir kare var ve fil G4 mat. Harika bir mat. Yani ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.